Her hafta rastgele bir ülkenin sinemasından film izliyorum. Sezon 2 bölüm 7. Geçtiğimiz hafta Yeni Zelanda'dan Kate Rogers'ı konuk etmiştik. Bakalım bu hafta çarkımız konuk ağırlamalı bir bölüm yapmamıza izin verecek mi? Hemen kıta çarkımıza geçelim. Bastım döndürdüm, bakalım hangi kıtaya doğru gidiyoruz. Umarım okyanusuya artık gitmeyiz çünkü çok az ülke kaldı derken Kuzey Amerika'ya gidiyoruz. Kuzey Amerika. Asya sezonundan sonra kesinlikle bu sezon Amerika kıtası sezonu. Yani artık tartışmaya tamamen kapandı. Hemen Kuzey Amerika çarkımıza geçelim. Evet, hadi bakalım nereye gidiyoruz? Bastım döndürdüm. Yani Amerika Birleşik Devletleri gelme ihtimali şu anda <laughs> bana çok enteresan geliyor ama daha enteresan bir yere gitmek çok daha iyi olur. Panama'ya gidiyoruz. Çok iyi, çok iyi, güzel. Evet, araştırmamı yaptım ve araştırmalarım sonucunda Panama sinemasının 2012 yılına kadar çok da fazla gelişemediğini fark ettim. 2012'de devletin fonlarla sinemayı desteklemesine kadar maalesef ülkede bir elin parmağını geçecek kadar bile film bulunmuyor. Sonrasında bayrağı yönetmen Abner Benaim taşıyor diyebiliriz. Panama sinemasından güncel 2-3 örnek bulabildim. Hepsi Abner Benaim'e ait filmlermiş. Kendisinin son ve herkesin daha kolay ulaşabileceği tek filmi Plaza Catedral izliyoruz bugün. Filmin finalinde çıkan yazıyla birlikte filmin çocuk başrolü 16 yaşındaki Fernando Xavier de Casta'nın Panama'da çeteler tarafından öldürüldüğünü öğreniyoruz. Bu bir spoiler değil, gerçekten gerçek hayatta öldürüldüğünü öğreniyoruz. Film tamamen bunun üzerine değil, yas sürecinde olan bir kadınla hayatının zorluğundan yas tutması bile imkansız olan bir çocuğun yolunun kesişmesi ve birbirlerini iyileştirmelerini anlatıyor film ama muhtemelen yönetmen de yaşanan olaylardan sonra filmde bir takım oynamalar yapmıştır. Bu seriyi normalde dünyanın dört bir yanından sanatçıların eserlerine tanıklık ettiğimiz, sinemanın evrenselliğini kutladığımız bir seri. Ama işte Panama gibi yaşamanın, hatta hayatta kalmanın zor olduğu ülkeler geldikçe ve dünyanın bu sesini de çok az duyduğumuz ücra köşelerinde yaşananları gördükçe dünyanın ne kadar boktan bir yer olduğunu veya günlük hayatta yaşadığım, kafaya taktığım o sorunların ne kadar dandik küçük sorunlar olduğunu hissettiriyor bana. Çözümünün aslında çok zor olmadığı ama kimsenin sallamadığı veya güç sahibi kimsenin sallamadığı bu sorunları görmek insanı böyle çok çaresiz bir öfkeye sürüklüyor. Plaza Catedral'i lütfen izleyin. Zaten tüm bunların dışında da sinematografisiyle, oyunculuklarıyla ve tabii ki hissettirdikleriyle bence şahane bir film. Birazcık bakarsanız zaten çok da kolay bulunuyor film. Bu haftalık da bu kadar olsun. Haftaya yepyeni bir ülkede görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.